Emeklilik hakkı sosyal güvenlik hakları içerisinde yer alan temel insan haklarından bir tanesidir. 1948 yılında imzalanan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 22 ve 25. maddesinde vurgulanan Avrupa Sosyal Şartı, Uluslararası Çalışma Örgütü ILO'da yer alan ve bizim anayasamızın 60. maddesinde yer alan bir temel insan hakkıdır. Türkiye'de yaşayan emekliler olarak bizim buradaki en büyük beklentimiz 2017 yılına kadar emekli maaşlarımız asgari ücretin üzerindeydi. Hatta bazı dönemlerde 1,5 kat üzerinde yer alıyordu. Ancak 2017 yılından sonra özellikle 2008 yılında çıkartılan bu en son 5510 sayılı yasadan dolayı emekli aylıklarımızda ciddi düşüşler gözlemlenmektedir ve yaşanan ekonomik krizden de dolayı emekli alım gücü son derece düşmüştür. Emekliler şu anda gözünü kulağını açmış maaş zamlarını bekliyorlar. Ancak bu bugün açıklanacak olan zam kısa vadeli bir şeydir. Bizim asıl beklentimiz asgari ücretin 28 bin lira civarında olduğu, açlık sınırının 30.143 lira olduğu ülkemizde emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine, en düşük emekli aylığının çekilerek yukarıya doğru bir intibak yapılmasıdır. İntibaktan da kastımız şudur: emekli oldukları süre zamana bakılmaksızın ödedikleri toplam prim gün sayıları eşit olanlara eşit maaş uygulaması. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ana felsefesi nimet külfet dengesidir. Çok prim ödeyenin çok maaş alması gerekir. Bunu da şöyle bir örneklemek gerekirse, bugün 11.000 gün primden emekli olan birisiyle bundan 15 sene önce 3600-4000'den emekli olan bir emekli aynı maaşı almaktadır. Bu da son derece yanlıştır. Yani buradan çıkan sonuç nedir? Kısaca emekli maaşının, asgari emekli maaşının asgari ücret seviyesi hatta açlık sınırının üzerinde olması gerekir. Beklentimiz budur. Evet, özellikle emeklilerimizin bizim yapmış olduğumuz araştırmalarda 4 emekliden bir tanesinin evi yok. Bu emekliler kirada oturmakta. Şu anda en düşük emekli aylığı 16.681 lira. Yani bu emeklinin bir çocuk okuttuğunu düşünelim. Ya bırakın giyimi, tatili, sosyal aktiviteyi. Yani bununla geçinmesi mümkün değil. Yani bizim beklentimiz daha önce de söylediğim gibi 2017 yılından önce olduğu gibi asgari ücret seviyesinin üzerinden başlayarak yukarıya doğru emekli aylıklarında bir intibak yapılması. Bu arada şunu da belirtmek isterim ki sahada olduğumuz için emeklilerden bizlere bir takım şikayetler geliyor. Emekliler kırılıyor. Bu ülke için çalışmış onurlu insanlar. İşte emekliye biz bu zammı verirsek enflasyon artar. İşte Avrupa'da 4 çalışan bir emekliye bakıyor. Bizde 2 çalışan bir emekliye bakıyor. Efendime söyleyeyim, emeklimiz çok. Yani bunlar emeklilerimizi son derece üzmektedir. Çünkü bugün bakın Almanya ile bizim nüfusumuz aynı. 22 milyon emeklisi var Almanya'nın. Ortalama yaşam süresine baktığımız zaman Japonya'da 80, Avrupa Birliği'nde 79, 78, Türkiye'de 68-69 yaş ortalamamız var. Yani bugün Almanya'da 4 çalışan bir emekliye bakıyor deyimine de gelecek olursa burada istihdam yaratmak, iş yeri açmak, yani iş vermek emeklinin görevi değil. Bunlar hükümetlerin görevi. Bunlar da emeklilerimizi son derece üzüyor. Yani daha uzun yaşıyorlar. Enflasyon azar gibi şeyler de emeklileri maalesef üzüyor. Lütfen siyasi otoriteden beklentimiz emekli maaşlarıyla ilgili özellikle sistemin yeniden güncellenmesi, 5510 sayılı yasayla %30'lara düşen aylık bağlanma oranlarının %70'e çekilerek alt gruptaki özellikle emeklileri de koruyan ve yukarıya doğru özellikle 2000 sonrası emeklilerin bir intibak yasasıyla daha yaşanılabilir bir hale getirilmesi. Yani bugün bunu modamot hesaplamak için özellikle Türk İş'in yaptığı araştırmalara baktığımız zaman şimdi açlık sınırı 30.143 lira. Açlık sınırı nedir? 4 kişilik bir ailenin yaşamda kalabilmesi için yapması gereken gıda harcamasıdır. Yani açlık sınırını baz alırsak bile biz şu anda 30-35 lira burada alt sınır olmak zorunda. Yani böyle baktığımız zaman asgari ücret açlık sınırının altında kalıyor. 16 milyon 900 bin emeklimiz var Türkiye'de. Bunların 4,5 milyonu 16.800 lira maaş alıyor en alttan. Ortalama bütün emeklilerimizin ortalama aylıkları da 21-22 bin lira. Yani bu da açlık sınırının altında. Dolayısıyla sistemde bir revizyon şart. Bizim beklentimiz sistemin yeniden revize edilerek emekli aylıklarının iyileştirilmesi.